En güzel kartlardan biri. FIFA 20'de Mertens vardı, Insigne vardı hatırlarsanız. İkisinden biri geldi. Takip ediyorsan. O da Insigne'nin End of an Era kartı geldi. Boyu çok kısa. Boyu çok kısa. Hepimiz biliyoruz. Çocuk adam yani. Çocuk adam. Eski çocuk adam Di Natale. Yeni şu an günümüzdeki Mertens ve Insigne. 5 skill, 4 weak foot. İstatistikleri bence gayet başarılı. İlk 11'de oynatacağım onu. Kanat oynatacağım. Ayak dışı plase vurma trait'i. Tam benim sevdiğim kart. Sağ kanatta Di Maria olacak. 5 skill 3 weak foot. Kanattaki plase tehdidimiz bu dünyadan değil. İnanılmaz iyi. Defans hattımı hatırlıyorsunuz zaten. Aynıydı. Bu kartı aldım ama bu kartı alırken 3 kişiden fedakarlık ettim. Ve bu kartı kullandım, dedim ki vay babanın düşmanlarını şey yapayım yani. İnanılmaz iyi. Ronaldinho'yu sattım. Messi'yi sattım. Ayrıca Dybala'yı sattım. Kalan coin'le onu aldım. Artık alacak adam kalmadı. Orta sahamı değiştiremiyorum. Bu kart oyundaki en iyi çift yönlü. Bu oyundaki en iyi CDM. Oyundaki en iyi forvet. İkisi oyundaki en iyi. Daha bir şey kalmadı yani. Eğer şuradan Moments Ronaldo çıkarırsak 10 milyon cepte. İkon pikimizi Moments Ronaldo gelirse 10 milyon kârdayız. Moments Ronaldo gelirse 10 milyon kârdayız. Zidane! Baresi var, Stoichkov var. Şimdi Zidane'la yıldızımız geçen seneden barışmıyordu abi. Geçen seneden Win'de bizim Zidane'la yıldızımız barışmıyordu. Ve bu kadroda oynayabileceği yer yok şu an. Üzülerekten söylüyorum. Bu kadroda oynayabileceği yer yok. Yani şunu söylemek zorundayım. Paqueta büyüktür Zidane. Ben bu kartı... Hayır, bu haftaya Zidane'la oynayacağım. Bak bu maçı ararken biraz uzun sürdü. İyi bir rakiple eşleşeceğiz. Bak ilk maç Kane'i var ama kadronun gerisi çılgın. Git hadi. Atam atam. Oha pasa bak abi, bu nasıl bir pas lan? Allah'ım sen o animasyonu yapıyorsan biz ne yapalım? Biz ölelim ya. Yani bir herif görmedim ya. Hadi offside yok lütfen, pasa bak. Aferin Alvarez. Yedekten süper sabımız Alvarez'in pasa bak. Taşıdı bu maç bizi. Yemin ediyorum bu maç hat-trick yaptı lan. Ya bu kadar uyanık olursan sonunda patlarsın. GG. Puanin bol. Nasıl okudum ya, aksana bak. Aa, of efsane bas. Hadi. Oha, yeşil dışarı vurdu. Oha, ben de içine kaleci içeri soktu zannettim. Aa, düşürdüm. Adamı düşürdüm lan, gördün mü? İsteyerek yapmadım tabii ki.
Atacak abi, atacak. Adam soğukkanlı. Hastalık da soğukkanlı. Oha hadi. İşte bu yüzden oynuyorsun. Yes attı. Direği vurdu zaten. İşte bu yüzden oynuyorsun. Offside yok. Hayır. Gördüm. Hayır. Kent. Kent switch. Vallahi pes edebilirsin. Hala geçtiği pes etmek için ya. Ben bu kadar hastalıklı herif görmedim ya. Evet. Tommy Hilfiger. Hocam kadro birazcık geri. Ama belli olmaz. Hastalıklı olabilir. Çok geç vurdum. Çok geç vurdum. Çok saçma bir şekilde kaydım. Gerek yok. Gerek yok. Bu adama şans vermeyelim. Hayır, bu adama başka şans yok. Kim bu yetişen? Romero ha. Böyle bir değişik bir adamla oynuyoruz. Bu da türünün tek örneği. Herif kaleciyle dribbling yaptı orada ya. Bunu kaleci oynatsa bile tutamaz. Bu şut öyle bir şut. Ben bu şutları niye erken çekiyorum? Çünkü yeşile bu şekilde alıştım bu pozisyonlarda. Ekstra bir dribbling yapsam animasyonlar sanki bana garip geliyor. O yüzden bu şutu erken çekiyorum.
Tabii efendim.
De Gexta. De Gexte. Güzel kadro. Tehlikeli olabilir. Harika. Müthiş. Müthiş. Rakip çok kötü savundu orayı. Başımız belada. Şimdi başımız belada. Adam iyi oynamaya başladı ikinci yarı. O maçın devamında. Hadi. İşte baskının sonucu. Baskının sonucu. Helal olsun. Çok ekstra gol. Bunun girmemesi lazım. Offside yok. Offside yok. İşte bu yüzden. Bu yüzden oynuyorsun. Tut bakalım bunda. Kır ayağını. Kaleci oynatmalıydım. Offside yok. Hayır, offside yok. Kusursuz. Harika. TSV. İşte TSV'lerden çok korkuyorum hocam. Bu bela ya. Gece yatarken yastığa kafamı koyduğumda bunları görüyorum ben ya. Her zaman gibi harika başlangıç bu adama karşı. Harika. Bang!
Ben niye takıldım ya? Yemeyelim 3, yemeyelim. Yemeyelim şu 3'ü. Hadi oğlum hadi hadi, ihtiyacımız var, hadi iyiydi bu. 45'e gelmeden bu gol atmamız lazımdı. Hayır, güzel oynadı. Ya bak hep aynı hatayı yapıyorum ya. Topu çalıyorum adamdan, geriye pas atıyorum. Topu çalıyorum her seferinde, geriye pas atıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Göt! Sen nasıl bir kralsın? O nasıl bir dribbling ya? O nasıl bir ekstra dribbling ya? Ah! Arkası dönük pas attı ya. Neat Nix. Kadrolar iyi bu arada. Kadrolar iyi. Kırmızı bazen aptal olmak işe yarıyor. Ayda, offside yok. Ulan kaleciyi oynatsaydım keşke ya. Yenerim bu adamı, bu adamı yeneceğim. Kaçınılmaz. Kaçınılmaz. Azap dedik sana ya. Güzel gol. Icon Flair. Hadi artık ya. Hadi ya. Aban abi. Ronaldo kaleciyle karşı karşıya gol kaçırıyor. Of, yanlışlıkla var ya, yanlışlıkla ya. Aptal gibi oynadığım zaman gol attım ya. Akıllı oynadığım zaman gol atamıyorum ya. İşte oyundaki en saçma şutu atabiliyorsun. Oyundaki en basit golü kaçırıyorsun. J-Town. Oh sonunda. Oğlum herif hasta kaleci oynatmış. Daha ben daha atak yaparken kaleci oynamış. Offside yok. Yes! Hızlı, pace'i, yeşil. Çok rahat. Çok profesyonel. Meyer 10. Kral. Ya o Icardi'yi oynatıyorsan respect AQ.
Ya bu gol olmamalı ya. Tackle'ı da yaptık ya. Bu maçta gidici ya. Abi. Ah, arkadaşlar çıkalım. Bak çıkalım. Bak mantıklı hareketi söylüyorum. 14 yapacağız zaten. Bu maçtan çıkalım. Yapacak bir şey uğraşmak istemiyorum. Icardi'den 2 gol yedim. Çıkalım. Zaten maç hediye edeceğiz. Buna hediye ettiklerime sayalım.
Pussy.
Set 8. Bak Fernandinho'nun o kartıyla oynuyor. Yenelim. Bu sefer yenelim. Yes. Evet, biz bir gole o geçenki maçı dönebilirdik de belki. Enerjimi harcamak istemiyorum şu an ya valla. Eli kırıldı. Arkadaşlar bak 16 dedik. Üzülmeyelim. Bak üzülmeyelim. Kadro Allah. At bakalım. Oyundaki gerçekten en iyi çift yönlü kart. Ben bunu attığım golün haddi hesabı yok. Ben her gün atıyorum ya. Sonunda şu speed boost'u saatlerdir bekliyorum yapmak için. Adam maçtan çıkacak. Albo Killer. Hocam son maç. Beni öldür. Beni kimse öldürmesin. Ben win'imi alıp gideceğim. Hocam vallahi sen kralsın ya. Blue Blood. Sen kralsın ya. Sen kralsın ya. Sen adamsın ya. Çok seviyorum abi adamı ya. Buna verelim ya. Yok yok. Vereceğim. Artık bugün iyi günümdeyim. Deminki adam zaten boşver ya. Almandı gerçi. Buna vermemek gerekiyordu. Almanlar burnumuzdan getiriyordu ama neyse. Pikler değseydi daha da zorlardım 18'e ama gerçekten kasmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden böyle bırakıyorum bu hafta. O yüzden söyleyeyim. Neymar kullandım Neymar'ı ne bileyim ya. Vinicius daha iyi bence Neymar'dan kanatta. Hakkımızda hayırlısı olsun ya. Hümikson olursak paket açamayız. Hümikson Hakan'ı alıp geçelim, paket açamayız yoksa. Hocam bu pikler bayağı iyiymiş ama ya. Bu paketler bayağı iyiymiş. Şimdi 61 tane paket var. Eski kötü bak çoğu böyle premium düz paket. Ama başlıyoruz açmaya. Arkamıza yaslanalım. Başlayalım abi. Post. İspanya. Yok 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 yok. Grimaldo. Hocam satılabilir lütfen. Fransa. Ya ay yeter ya. Ne alaka manyan ya. Yani. Çok şaşırmadık. Paqueta ve Vieira var orta sahada. Aha Tot. David Alaba diyecektim. Vlahovic değil. Mitrovic. İspanya. Rodri. Oğlum çok kart var lan. Buradan iyi bir şey çıkaran varsa seçilmiş kişidir. 14 yap, 16 yaparak mantıklı mı yaptık, mantıksız mı yaptık? 14 de yapıp bırakabilirdik.
Şimdi arkasında bir şey olabilir. Ya bunun arkasında ne olabilir? Biz niye birbirimizi kandırıyoruz ya? Biz niye kendimizi kandırıyoruz ya? İnanılmaz ya. İyi ki 18'e zorlamamışım. Çok minnettarım ya. Valla. Bak 18'e zorlasaydım aynısı gelecekti. Aynı terane. Maldini bence Maldini yerine benden size tavsiye Kunde abi. Maldini yerine Kunde. Ben müsaadenizi istiyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ultimate Tots böyleydi. Hayal kırıklığı yine. Ödüller çok hayal kırıklığı. O yüzden kendinizi fazla yıpratmayın. Kasın tabii ki. Bak ben her zaman şunu söylüyorum. Kasın. Zorlayın ama günün sonunda bu ödülü %90 bu ödülü vereceğim de unutma. Onu söylüyorum sana. İyi geceler. Hoşça kalın. Bye bye.